Evet Çalışkansı, bugün yanlış korkunç portalı seçersen ölürsün oynayacağız. Bakalım arkadaşlar hangi korkunç portalı seçeceğiz?
Kardeşim ya çok merak ediyorum vallahi, hangisini seçeceğiz?
Bakalım Arda, birazdan göreceğiz. Arkadaşlar bu arada eğer şu anda gidip video like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız isminizi okuyacağım. Hadi bakalım arkadaşlar, eğer isminizi okumamı istiyorsanız video like atın ve kanalımıza abone olun ve sonra bildirimleri açın arkadaşlar. Eğer bu üçünü yaparsanız isminizi okuyacağım. Eğer yapmazsanız okumam arkadaşlar. Hadi bakalım. Eğer isminizi okumamı istiyorsanız video like atın ve kanalımıza abone olun ve sonra bildirimleri açın arkadaşlar. Hadi bakalım ve yorumları da Çalışkan ailesi ölmez. Bu savaş bitmez izleyenlerin yorumlarına da kalp bırakıyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, dediklerini yapın. O zaman arkadaşlar video like atıp kanalımıza abone olduğunuza göre ben de siz bize okuyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Kimler video like atmış ve kanalımıza abone olmuş. Şöyle bakalım. Mahmut, Nur, Pınar, Melisa, Derya, Sinan, Emre, Serhat, Furkan, Nil. Evet, bunlar videomuzu beğenmiş ve kanalımıza abone olmuş. Eğer sizin isminizi böyle arkadaşlar okumamı istiyorsanız siz de arkadaşlar hemen gidiyorsunuz, video like atıyorsunuz ve kanalımıza abone oluyorsunuz. Ve ben de sizin isminizi bir dahaki videoda okuyorum.
Kardeşim ya hangi korkunç portalı seçelim sence?
Vallahi bilmiyorum Arda kardeşim. Bana kalırsa hangisini seçelim biliyor musun? Hmm, korkunç dondurmacıyı seçelim, ne dersin?
Kardeşim korkunç dondurmacı olmaz ya.
Neden ki kanka?
Çünkü kardeşim korkunç dondurmacı yakalayınca insanları dondurmaya çeviriyor ve onları dondurma yapıyor.
Aa, doğru söylüyorsun. Bu bayağı bir korkunç.
Babacım bence korkunç komşuyu seçin.
Sen korkunç komşu diyorsun Alper. Peki kardeşim, korkunç öğretmen nasıl?
Kardeşim korkunç öğretmen ise öğrencileri yakalıyor ve onları kardeşim doğru böyle canlı canlı doğuruyor. <laughs> Çok korkunç.
Aa evet, o da doğru arkadaşlar. Hangisine girsek acaba? Hangi korkunç portala girelim?
Aşkım dediğim gibi bence Alper'in dediği gibi korkunç komşuya girin bence.
Sen de korkunç komşu diyorsun. Kardeşim ne diyorsun? Korkunç komşuya girelim mi?
Kardeşim bence korkunç komşuya girelim ya. O hem daha da çok az tehlikeli.
Evet kardeşim, bence de o zaman. O zaman arkadaşlar biz korkunç komşuya giriyoruz.
Hadi kardeşim girelim o zaman.
O zaman hadi gel bakalım kardeşim. üç deyince içeri giriyoruz, tamam mı?
Tamamdır kardeşim, çok heyecanlandım.
Hadi bakalım Arda. bir, iki ve üç. Hop. Oh kardeşim geldik mi?
Kardeşim şu anda Hello neredeyiz?
Ah kardeşim şu anda neredeyiz?
Kardeşim şu anda Hello Neighbor'un evindeyiz.
Oğlum oh, biz buradan nasıl çıkacağız? Arkadaşlar bir dakika. Ah, <clears throat> hayır, kapı kilitli ya.
Kardeşim ne yapacağız peki?
Bilmiyorum Arda, bilmiyorum. Bir dakika, cam var. Cam kırılıyor mu acaba? Hadi ah, oğlum cam kırılmaz cam.
Oğlum burada kaldık.
Ya bekle Arda, hemen ağlama dur. Aa lan çatıyı görüyor musun?
Aa görüyorum kardeşim.
Gel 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 bakalım. Burada sarmaşıklar var. Eğer bu sarmaşıkları böyle düzgün bir şekilde takip edersek çatıya çıkabiliriz kardeşim ve kurtulabiliriz.
Evet kardeşim doğru söylüyorsun. Hadi gel kaçalım o zaman buradan.
Hadi gel bakalım Arda. Beni takip et şimdi. Arkadaşlar ilk önce buraya bir çıkalım bakalım. Tamamdır arkadaşlar, buradan böyle geleceğiz geleceğiz geleceğiz. Hop şuradan şöyle eğilelim. Hop tamamdır. Oh gel Arda gel. Beni takip et.
Kardeşim iyisin değil mi?
Evet evet iyiyim Arda. Bu sarmaşıkları takip et kanka.
Geldim kardeşim.
Hadi gel bakalım Arda. Arkadaşlar hadi bakalım şuradan şöyle bir geçelim şöyle, hop tamamdır. Gel bakalım kardeşim.
Geliyorum kardeşim, geliyorum.
Arkadaşlar şuraya şöyle geçelim bakalım. Oh tamamdır vallah. Çatıya çıkmayı başardık.
Vay yapma abi vay.
An Arda duyuyor musun?
Evet kardeşim, duyuyorum.
Bir dakika gel bakalım şöyle.
Yapma lütfen, yapma abi, yapma. Yanlışlıkla girdim evine.
Ha ha ha, al bakalım lan, al bakalım, al bakalım. Ha ha ha, canın acıyor mu?
Vay abi yapma yapma.
Kardeşim sen de görüyor musun?
Görüyorum kardeşim, lanet olsun.
Oğlum ne yapacağız? Oradaki küçük çocuğu kurtarmamız lazım.
Kardeşim bence böyle bizi içeri atlayalım, ne diyorsun?
Oğlum saçmalama ya, gel şuraya kardeşim. Yardım edelim ona.
Kardeşim bence yardım etmeyelim bak. Yoksa bize de öldürür.
Oğlum manyak mısın ya? Baksana çocuk ne halde vallahi, öldürecek çocuğu.
Hadi bakalım çocuk, gidiyoruz. Ha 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 ha.
Beni nereye götürüyorsun? Vay yapma abi, lütfen öldürme beni.
Hadi bakalım, sen demek ki benim evime izinsiz girdin ha, öyle mi? O zaman bunun cezasını çekeceksin küçük çocuk.
Abi yapma, vallahi bir daha yapmayacağım, yemin ediyorum.
Yeter ulan, yemin etme artık bana, yemin etme. Yürü bakalım. Ha ha ha. Seni şimdi bir hapis edeyim de gör bakalım sen. Gel bakalım, seni üst kata çıkarıyorum. Ha ha ha.
Abi annem beni merak edecek. Vallahi abi yapma. Lütfen abi, annem beni merak edecek. <laughs> Yapma yapma.
Gel sus lan artık, sus, kes sesini bakalım. Ha ha ha. Şimdi seni buraya koyuyorum. Eğer kımıldarsan veya da kaçmaya çalışırsan seni yakalarım ve seni öldürürüm. Duyuyor musun beni?
Tamamdır abi. <laughs> Beni buradan çıkaracak mısın?
Zamanı gelince çıkaracağım çocuk. Ha ha ha. Hadi bakalım, sen burada usluca dur. Ben şimdi sana yemek getireceğim, tamam mı?
Tamam abi. <laughs>
Hadi bakalım. Ha ha ha. Benim de karnım acıktı.
Arda çocuğu içeri götürdü oğlum bu.
Kardeşim ne yapacağız o zaman?
Gel bakalım, gel gel, beni takip et kardeşim. Beni takip et, tamam mı?
Oğlum ya böyle bir şey kalkışıyoruz vallahi, ne yapacağız biz?
Gel ya, sen beni takip et Arda. Sen beni takip et kardeşim. Şöyle hop şuradan şöyle dikkatlice aşağı in, tamam mı kanka? Şuradan şöyle aşağı inelim arkadaşlar bakalım. Hop tamamdır. Gel bakalım Arda.
Geliyorum kardeşim, geliyorum.
Arkadaşlar büyük ihtimalle içeri gireceğiz diye. Kardeşim bu adamın içeride sakladığı zehir vardır illaki değil mi?
Evet kardeşim, nasıl olsa çocukları zehirleyerek öldürüyor.
Evet gel bakalım şimdi sessiz olmamız lazım. Korkunç komşu her an karşımıza çıkabilir.
Evet kardeşim, korkunç komşu her an karşımıza çıkabilir, dikkatli olalım.
Hadi gel bakalım Arda. Sessiz bir şekilde. Arkadaşlar şuradan şöyle geçelim bakalım. Mutfağına gitmemiz lazım. Zehirleri nerede saklıyor acaba? Çocukları zehirlediği zehirleri nerede saklıyor acaba? Gel bakalım Arda, gel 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 gel. Arkadaşlar hop şunu şöyle açalım kapıyı. Evet arkadaşlar mutfak burası. Aha yemeği de burada arkadaşlar, bir dakika. Bizim şimdi zehri bulmamız lazım. Zehir nerede? Zehir nerede? Of ya nerede olabilir?
Kardeşim üst dolaplara bak.
Bir dakika, üst dolaplara mı bakayım? Şöyle bakalım arkadaşlar, burada yok, burada yok, burada. Aha vallahi buldum Arda, vallahi buldum.
İyi güzel kardeşim, o zaman yemeğine zehir kat.
Evet arkadaşlar yemeğine zehir katacağım ve ondan sonra korkunç komşu bunu yiyince arkadaşlar zehirlenecek ve ondan sonra ben de oradaki çocuğu kurtarıp kaçacağız arkadaşlar ve oyun burada bitmiş olacak. Hadi bakalım arkadaşlar, hadi bakalım şöyle Zehri attık. Allah arkadaşlar, zehri attık vallahi.
Kardeşim tamamdır, hadi bakalım. Burada bir yere saklanmamız lazım.
Evet kanka, saklanmamız lazım.
La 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 la.
Ah, duyuyor musun Arda?
Evet kardeşim, ee, korkunç komşu geliyor.
Bir dakika, kapıyı kapatalım ki anlaşılmasın. Gel çabuk çabuk gel benimle, çabuk gel. Arkadaşlar tamamdır. Gel Arda, tuvalete saklanalım.
Kardeşim geldim geldim. Oğlum inşallah yakalanmayız ya.
Merak etme, yakalanmayacağız kardeşim, sessiz ol sen.
La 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 la. Oh, vallahi karnım acıktı ya. Her neyse, o zaman ben de artık bu çocuğu zehirleme vaktim geldi. Evet, dünden kalma sosislerim. Hmm, ilk önce ben bir kendim yemek yiyeyim. Ondan sonra çocuğa yemek götürürüm zaten. Her neyse. Oh be, ellerime sağlık valla. Çok güzel yapmış Mimi. Ama benim birazcık karnım ağrımaya başladı ya. Ah, oh, lan karnım çok kötü ağrıyor. Ah, lan, lan yemek bozuldu mu acaba? Yok be, dün akşam hazırlamıştım yemeği. Allah, karnım ağrıdı. Her neyse, çocuğa ben bir yemeğini götüreyim. Şunu bir alalım bakalım şöyle. Şuraya koyayım. İçine de birazcık zehir katayım. Ah, lan benim karnım neden ağrıyor böyle? Her neyse, inşallah geçer. Hop şöyle atalım bakalım zehri. Ah ah ah. Tamamdır, çorbayı da zehirlediğime göre bu çorbayı şimdi çocuğa götüreceğim. Ah lan, lan ne oluyor? Ah ah ah, zehirlendim ben galiba. <coughs>
Arda, ses kesildi kardeşim.
Oğlum galiba zehirlendi lan bu. <laughs>
Aa vallahi zehirlendi galiba. <laughs> Hadi gel bakalım benimle. Bakalım. Aa, korkunç komşu. Hey korkunç komşu.
Kardeşim herif ölmüş ulan, ölmüş.
Arkadaşlar valla bakın bakın, görüyorsunuz mu arkadaşlar? Zehirli çorba burada. Ulan seni var ya, aa, çok sinirlendim valla.
Kardeşim sakin ol. Hadi bakalım uyanmadan çocuğu kurtarmaya gidelim.
Evet arkadaşlar, bu herif uyanmadan çocuğu kurtarmaya gidelim. Bakın arkadaşlar, masum çocuğu zehirleyip onu öldürecekti. Her neyse, inşallah cehennemde yanar. Gel bakalım Arda benim de.
Geliyorum kardeşim, hadi çocuğu kurtaralım.
Evet, nerede acaba bu çocuk ya? Hey çocuk, neredesin? Çocuk neredesin? Burada yok. Şu dolabın içine bakalım şöyle, burada da yok. Allah Allah, nerede bu ya? Burada da yok.
Kardeşim üst kata bakalım bir de.
Gel bakalım Arda, üst kata bakalım bir de arkadaşlar. Allah Allah, nerede bu? Hey çocuk, neredesin? Bak biz korkunç komşuyu zehirledik, tamam mı?
Evet çocuk neredesin? Ses ver ses.
Buradayım abi, buradayım.
Lan buradan bir yerden geliyor ses.
Abi lütfen kurtarın beni.
Tamam kurtaracağız. Nerede şu şu anda?
Abi gizli bölmedeyim.
Gizli bölme mi? Allah Allah, bir dakika, ses bizim odadan geliyor arkadaşlar. Burada bir yerde mi acaba? Yo, burada da yok. Neredesin dostum?
Abi buradayım, burada.
Kardeşim buradan geliyor ses.
Lan neredesin Arda? Bakayım, oha, gizli bölme varmış burada. İyi misin?
İyiyim abi vallahi. Siz gelmeseydiniz ölecektim burada. <laughs>
Tamamdır kardeşim. Seni kurtaracağız şimdi, tamam mı? Gel bakalım benimle. Seni haline kavuşturacağız.
Teşekkür ederim abi. Çok teşekkür ederim. Ama korkunç komşu bizi yakalamasın.
Merak etme dostum. Korkunç komşu bizi yakalayamaz. Çünkü onu şu anda zehirledim. Uyanmadan buradan kaçmamız lazım, tamam mı?
Tamamdır abi. Hadi kaçalım lütfen.
Hadi kaçalım bakalım. Lan çıkış nerede ya? Çıkış nerede? Allah'ım yarabbim. Aha, çıkış vallahi burada.
Aa, ne oldu lan bana?
Allah Uyanıyor. Hızlı olmamız lazım. Çabuk buradan kaçalım. Hadi gel bakalım çocuk. Hadi tamamdır. Şimdi doğru evine doğru gidiyorsun, tamam mı? Çabuk hızlıca evine koşuyorsun.
Tamamdır abi, teşekkür ederim.
Önemli değil. Hadi bakalım Arda. Biz de evimize gidelim kardeşim.
Evet kardeşim, artık evimize gidelim.
Oh be. O zaman arkadaşlar biz de artık burada videonun sonuna gelelim. Umarım videosu beğenmişsiniz arkadaşlar. Vallahi başımıza neler geldi siz de gördünüz arkadaşlar. Şu anda ekranda iki tane video çıktı. Sola ve sağa çıkan videoları tıklarsanız eğer inşallah en çok istediğiniz şey gerçekleşir. Amin. Hadi bakalım arkadaşlar. Ekran şu an iki tane video var. Sola ve sağa çıkan videoları tıkla tıkla. O zaman başka videolarda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Bay bay.